Dostlar selamlar. Karşılaştırma videolarımızı çok sevdiniz ve devamlı açısından sizlerle yeni videolarla olmaya devam ediyorum. Bugün Zaha'yı konuk edeceğiz. İtalya'da Orsolini haberleri çıktı ve Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon kanat oynayan oyuncular arasında asist özelliğiyle ön plana çıkan Rossi vardı ki şutu ve bitiriciliği çok eleştiriliyordu. İrfan Can ve Arda gibi daha çok orta saha özellikli oyuncuları da kanatlarda gördük. İrfan Can'ı tam kanat olarak oynattı. Arda yine bazı maçlarda göbekte oynasa da Arda'yı da bu karşılaştırmaya dahil edeceğim. Çünkü e, Zaha ve Orsolini'nin üçüncü bölgedeki aksiyonlarını da almaya çalıştım ve Arda'nın yaptıklarıyla Zaha'nın Premier Lig'de yaptıkları, Orsolini'nin de Serie A'da yaptıklarını sizler için karşılaştırmak istedim. E, beğenip abone olup kanala destek verebilirsiniz ve gelecek karşılaştırma videoları için yorumlara önerilerinizi yazabilirsiniz. Hadi şimdi içeriğimize geçelim. Grafiğe geçmeden önce tabii ki ismi geçen oyunculardan birkaç cümleyle bahsedeyim size. E, Wilfried Zaha daha ön planda olan İngiltere Premier Ligi'nden çoğu futbol severin yakından tanıdığı bir isim. E, İngiltere milli takımına U on dokuzda girmiş. Hatta İngiltere A milli takım formasını Roy Hodgson döneminde İskoçya ve İsveç maçlarında giydikten sonra iki dostluk maçında çıkıp sonrasında Fil Dişi Sahili milli takımını iki bin on yedi yılında Ocak'ta seçip milli takım kariyerine Fil Dişi Sahili formasıyla devam eden bir oyuncu. Kariyerine baktığımızda zaten İngiltere'de başlayıp İngiltere'de devam eden, kısa Cardiff macerası dışında Crystal Palace ve Manchester United dışında başka bir takım tercihi yapmayan bir oyuncu. Bu yüzden aslında sadık bir oyuncu olduğu söylenebilir. iki bin on dörtte Manchester United'la kazandığı, e, Süper Kupa şampiyonluğu dışında kupası da bulunmayan bir oyuncu. Yani başarıya da aç bir oyuncu. otuz yaşında, asıl mevkisi sol kanat olmasına rağmen hücumda farklı bölgelerde de oynayabilen ve geçtiğimiz sezon yirmi yedisilik biri F A Cup olmak üzere yirmi sekiz maç Crystal Palace'ın formasını giymiş. Bunlar da yedi gol atıp üç asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. İtalyan kanat oyuncusu Orsolini ile devam edelim. Orsolini yirmi altı yaşında sağ kanat oyuncusu. Ee, Orsolini'nin golcü bir, e, kanat forvet olduğundan, bir kanat oyuncusu olduğundan bahsedebiliriz. Bu sezonda otuz iki lig maçında attığı on bir gol, yaptığı dört asistle kapattı. E, İtalya Kupası'ndaki iki maçında skor üretemediğini görsek de skorer bir kanat oyuncusu ve Bologna takımının yıldızı olduğundan bahsedebiliriz. E, İtalya milli takımına iki bin on dokuz yılında, e, Roberto Mancini tarafından çağrılıyor ve iki maçta forma şansı buluyor. Bunlar arasında bir tanesi dokuz bir kazandığı İtalya'nın Ermenistan maçı ki, e, yarı devre oynayan Orsolini o maçı bir gol iki asistle tamamlıyor. E, diğer bir de dostluk maçında Estonya'ya karşı, e, sonradan oyuna girip bir gol bulup on sekiz dakikada orada da bir gol üretiyor Orsolini. E, kariyerine baktığımızda Juventus ivmelenmesi var tabi. Ascoli'de, e, parladıktan sonra altı milyon euro bonservis karşılığı Juventus'a gidiyor. Juventus formasıyla iki kiralanma macerası var. Biri Atalanta'ya, biri Bologna'ya.
Ve, e, iki bin on dokuz yılının Haziran ayında da yaz transfer döneminde de on beş milyon euro bonservis karşılığı Juventus'tan Bologna'ya transfer oluyor ve gollerini Bologna'da sıralamaya devam ediyor oyuncu. Oyuncu tiplemelerini birazcık anlattıktan sonra şimdi grafiğimize geri dönebiliriz. Tabii ki grafiği okumadan önce tekrar hatırlatmakta fayda var. Zaha'nın Premier Lig, Orsolini'nin Serie A, diğer üç oyuncunun Türkiye'de oynadığını unutmayarak, yani liglerin de zorluklarını göz önünde bulundurarak değerlendirmeniz, kendi içinize karar vermeniz sizin de grafiği yorumlama açısından en doğru özellik olacaktır. Ben e, bu sefer beş oyuncu olmasından mütevellit grafik biraz daha yoğun, e, ve altı yedi değil bu sefer sekiz farklı kalem yazdım. Son üçü pas isabetiyle ilgili olsa da ilk beş özellik daha bir hücumda yaratıcılık ve biraz efektiflik üzerine, e, istatistik kalemleri seçtim. Şut isabetiyle başlayalım. Şut isabetinde özellikle dış şutlarda İrfan Can'ın isabet yüzdesini biliyorduk. Burada yüzde otuz dokuz nokta dört ile bu beş oyuncu arasındaki liderliği çok şaşırtmadı. Arda sadece, e, sıfır nokta sıfır bir ile ikinci sırada kalmış. Arda da İrfan Can'la burada liderliği paylaştığını söyleyebiliriz. Rossi ve Orsolini'nin birbirine çok yakın değerleri var. Zaha Premier Lig'in de etkisiyle beraber ve Crystal Palace'ın da bir yerde, e, nokta oyuncusu, bayrak oyuncusu olması sebebiyle şut sayısının yüksekliği düşünülünce bu istatistik kaleminde geride kaldığını görüyoruz. Başarılı top sürme, driblingde ise Zaha'nın üstünlüğü var. Top Zaha'nın ayağındayken daha güvenli bir şekilde, e, üçüncü bölgeye taşındığını, daha başarılı aksiyonlarla tamamlandığını görüyoruz. Onu İrfan Can izliyor. yüzde sıfır buçukla İrfan Can, e, Zaha'nın hemen arkasında ikinci sırada. Orsolini Serie A'daki yüzde elli dördüyle onları izlerken Rossi yüzde elli bir, Arda ise yüzde kırk dokuz nokta sekizde kalmış başarılı top sürmede. İkili mücadele kazanmada aslında sürpriz bir istatistik var. Bu benim en çok şaşırdığım istatistiklerden biriydi. Çünkü on sekiz yaşında bir çocuk Arda ve fiziksel gelişimi hali hazırda süren bir oyuncu. Burada Arda'nın, e, yüzde kırk yedi nokta bir ile lider olması çok değerli. Onu İrfan Can izliyor yüzde kırk altı nokta üç ile. E, Rossi'nin burada sonuncu olması şaşırtmadı. Fiziksel özellikleri daha geride bir oyuncu ve birebir temasta daha sıkıntılı bir oyuncu. Burada Orsolini ve Zaha'nın istatistiklerinde de ligin zorluğunu muhakkak göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani istatistikler arasında uçurum yok. İrfan Can, Arda, Zaha, Orsolini arasında ama Rossi ile ciddi bir fark olduğundan bahsedebiliriz. E, maç başı X G yaratma, yani maç başı gol beklentisi yaratma. Burada, e, Rossi ve İrfan Can bir tık geride kalmış. Arda biliyorsunuz smart paslarını, kilit paslarının ne kadar iyi olduğunu ve maç başına aslında ne kadar çok, e, fırsat yarattığını. O da sıfır yirmi dörtte kalırken Orsolini sıfır otuz altı, Zaha sıfır otuz iki ile dikkat çekiyor. Burada her ne kadar Orsolini lider olsa da Zaha'nın istatistiği de hiç fena değil. Özellikle Fenerbahçe gibi, e, kapalı savunmalara karşı oynayan takımlarda hem Orsolini'nin hem Zaha'nın bu istatistiği çok değerli. Yani bir yerde şapkadan tavşan çıkartma özelliği olarak da bahsedebiliriz bundan.
E, Zaha'nın bir başka fark attığı <laughs> özelliğe gelelim. Maç başı ceza sahasında topla oynama. E, yani ceza sahasında topla buluşma. Zaha'nın ortalaması bir forvet gibi, bir forvet oyuncusu gibi buluşmuş. Her maç ortalama dört nokta sıfır altı e, ceza sahası içinde topla buluştuğunu görüyoruz Zaha'nın. Onu üç sıfır sekizde Rossi izliyor ki Rossi'nin yer yer ikinci forvet gibi de oyuna girdiğini hatırlıyoruz e, Jesus'un sisteminde. Orsolini yine kanat forvet gibi iki doksan dört ile e, Bologna takımında sık sık ceza sahası içinde yer aldığını görüyoruz. iki kırk yedi Arda ve İrfan Can'ın daha dışta kaldığı bir oyun zaten var. İrfan Can'ın da yapısı gereği daha ceza sahası dışına konuşlanıyor. O da iki yirmi yedi ile bu alanda en son sırada yer alıyor bu beşli arasında. Ve gelelim pasör özelliklere. Pas isabetinde Arda ciddi bir fark koymuş durumda bu ekibe ve Orsolini'nin pas isabetindeki düşüklük de bir tık soru işaretiyle yaklaşmamama sebep oldu. E, Wyscout verilerinden alındı bu veriler ve Orsolini'nin biraz e, aslında pas isabetlerini de izlemeye çalıştım bu grafiği oluştururken. Yani pas tekniği bakımından geride kalan bir oyuncu olduğunu zaten grafiğe de yansımış durumda. E, bu beşli arasından en yakın rakibine neredeyse yüzde on gerisinde kalmış ki bu çok ciddi bir problem. E, İrfan Can'la Zaha'nın yüzde seksenle aslında benzer durumlarda olduğunu, Rossi'nin e, yüzde seksen beşe yakın ortalamasında daha çok geri paslar olduğunu, yani ileriye dönük paslar olduğu kadar yana ve geriye paslar da olduğunu görüyoruz. Arda'nın burada yüzde seksen yedi nokta birlik değerlemesi ise çok değerli. Arda topu bıraktığınızda, topun yönetimini emanet ettiğinizde topu iyi dağıtabilen playmaker, oyun kurucu bir oyuncu ve yüzde seksen yedi nokta birlik istatistikte bu noktada parlıyor. Uzun pas istatistiğini bir kanat oyuncusu olduğundan almak istedim burada. Burada Rossi'nin yüzde yetmiş dört nokta bir ile dikkat çektiği bir gerçek. E, Arda yine yüzde yetmiş iki uzun paslarının kalitesini biliyorsunuz Arda'nın. E, isabetli uzun paslar atabilen bir oyuncu. Burada İrfan Can'ın istatistiği en geride kalmış durumda. Zaha ve Orsolini'nin istatistikler ise daha yakın birbirine. Zaha'nın yine yüzde altmışla fena bir oranı olmadığını, idare eder bir oranı olduğunu altını çizelim. Son kalem benim çok önem verdiğim bir kalem. Ceza alanına isabetli pas. Yani ceza alanında neler yapabildiği oyuncunun. Burada da e, Zaha'nın diğer dört ismin çok çok önünde olduğunu görüyoruz. Ya pas isabeti ve ceza alanına isabetli pas, iki istatistiğe bakın. E, Zaha yüzde seksenle pas yapmasına rağmen ceza alanına isabetli pası yüzde yetmiş üç seviyelerinde. Yani ceza sahası içinde de Zaha'nın çok rahat bir oyuncu olduğundan, kendi takım arkadaşlarını pas olarak bulma konusunda iyi bir oyuncu olduğundan söz edebiliriz. yüzde seksen yedi nokta birdi pas isabeti Arda'nın. Bu ceza sahası içine paslarda yüzde altmış bir nokta bire düşüyor. Tabii ki önünüzde oynayan, bu pası attığınız oyuncunun bu pasları alıp almamasıyla da alakalı bir durum. Ama Zaha'nın yüzde yetmiş üçü diğer ekibe göre fark yaratmış durumda. İrfan Can ve Rossi'nin istatistikler birbirine çok yakın bu noktada. Biri yüzde elli altıya yakın, biri yüzde elli dört buçuk.
elli dört nokta dört. E, burada Orsolini çok geride. Hem pas isabetinde hem ceza alanına isabetli pasta Orsolini'nin bu kadar geride olması onun pasörlüğünün yanına ben bir soru işareti bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Orsolini hücuma skor anlamında, gol anlamında katkı veren bir kanat oyuncusu olsa da pasör özelliğinin bir tık geride kaldığını şu istatistiklerin bize gösterdiğini, e, söyleyebilirim. Ama hem Zaha'nın hem Orsolini'nin maç başı, e, gol beklentisi yaratmada özel isimler olduğundan, Zaha'nın, e, diğer oyunculara oranla ceza sahasında daha rahat bir oyuncu olduğundan, ceza sahası içinde daha çok topla buluşan, daha çok isabetli pas yapan ve topu üçüncü bölgeye getirmede, top sürmede bu ekibe göre daha başarılı bir oyuncu olduğundan grafiklerin dili olarak bahsedebiliriz. Bakalım hem Zaha'nın adı geçiyor Fenerbahçe'yle, hem Di Marzio'nun haberinde Orsolini'nin adı geçmeye başladı. Rossi, İrfan Can, Arda üçlüsünden hangisi takımda kalacak? Bu da değerli. Yani Fenerbahçe'de tabii ki bunları konuşurken merkez forvette, yani bu ekibin ceza sahası içinde paslaşacağı, e, şut isabetinde, alan açmada, ikili mücadele kazanmada yardımcı olabileceği ekibin de bu istatistikleri direkt etkileyeceğinden bahsetmek lazım. Kendi adıma baktığımda şu tabloda Zaha'nın insanı heyecanlandırdığından söz edebiliriz. E, Orsolini'nin ceza sahası içindeki pas tarafından e, bir soru işareti bırakmakla beraber yaratıcılık kısmında da özellikle skora katkı bakımından fark yaratabilecek bir oyuncu olduğunu tekrar hatırlatalım. Rossi, İrfan Can, Arda üçlüsünde Arda'nın değerini zaten biliyoruz. E, Rossi ve İrfan Can'ı da karşılıklı olarak bu ekiple beraber değerlendirme şansını buldunuz. Siz de yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Gelecek karşılaştırma videolarındaki önerilerinizi yorumlara yazın. Hangi oyuncuları bizim kulüpten kimlerle karşılaştıralım? Transfer dedikoduları çıktıkça biz bu içeriği üretmeye devam edeceğiz. Siz de abone olup bize destek olmayı unutmayın. Gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.